Selamlar kardeşler, oyun oynuyoruz. Benim sesim iyi gele bilmiyorum ama ne de oynayacağız. Arkadaşlar, Staryu yapacağız. İlk önce bilirsiniz. Bilirsiniz, siz bilirsiniz. Benden daha iyi bilirsiniz. Siz Pokemon ustasısınız kardeşler. Değil mi kardeşler? Siz Pokemon ustasınız. Sınız. Ancak ben kim? Kim lan ben? Ben kimim lan? Ben oyun kamyoncusu sürücüsü ve en iyi ustalar sahibi olan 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 ve en resmi olan Pokemon'ların en iyisi. Ben Ben şarkı söylüyorum ama siz bilmiyorsunuz. Rafadan Tayfa. Ben şarkı söylüyorum, sizin dilde de bilmiyorum. Kandırıyorum sizincileri, kandırıyorum sizincileri, kandırıyorum siz kimsiniz? Türk mü, Azeri mi, Türk mü, Azeri mi? Ben sizi kandırıyorum. Kardeşler, ben bayağı şarkı söyledim. Ama o şarkı söylediğim ben değildim. Kimse idi. O şarkı söyleyen biriydim. Ben, ben Türk milletini çok seviyorum. Ben Azeri olsam da sizi Azeri de iyi, Türk de daha iyi. Türk de iyi, daha doğrusu daha iyi değil. İyi de iyi ama ben Azeri'de yaşıyorum değil. Azeri severim. Hep hiç karışıyoruz. Lan hepsi daha iyi. En iyi biliyorsunuz mu hangisi iyi? En iyi ikisi de daha iyi. İkisi de. İkisi de daha iyi. İkisi de.
Bunu böyle yapıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Lan önce siz kertenkele lava içine bakırsanız iyi bakıyorsunuz. Ben de bakıyorum. Şimdi diyeceksin ben çağırdım mı neyim lan ben? Ben şey diyecektim lan ben. Nasıl? Daha iyi mi? Staryu mu? Staryu. Azıcık pis ol oluyor. Evet bildim de. Lan kardeşler. Staryu böyle daha pis görünüyor. Böyle daha mı iyi olur? Böyle de iyi mi? Böyle kahve, kahverengi. Dın dın didik. Böyle daha iyi. Bizim bir oldu Staryu'muz. Staryu Misty'nin en sevilen Pokemon'u. Ve Starmie. Starmie'yi daha en çok seviyor. Adını bir yaktaşa sallayalım lan. Yaktaşa. Yaktaşa, yaktaşa, taşa, taşa. Yaktaşa. Lan S D değil. K K. Oldu mu canım? Hmm, bakalım. Evet oldu. Şimdi dört dakika azaldı. Sessiz sorular var mı? Sorular aktarayım ben. Sizce bu hangi Pokemon? Dırın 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 dırın. Seviyorum. Hayır, bu da bir dizi çektim ama. Bakın bu kim? Şimdi çok adam diyor ki bu kötü. Evet. Bu sizce kim? Oo. Sizce yazıyorum. Sizce Pikachu mu? Ne? Sizce kuyruğu da böyle bakın. Böyle değil. Şimdi diyeceğim size. Yazıyorum.
Tabii ki doğru tapanlar tapmıştır. Raichu bu. Raichu. Ancak çok fena seçmişim lan Raichu. S S'yi bulursanız diyeceksiniz. S S. Ay ya. Beedrill. Beedrill bu bir bölümde iki şey çekmeyeceğim. Seçmeyeceğim. Onun için vedalaşıyorum. Altı dakika oldu ama yine de iyi oldu. Değil mi arkadaşlar? Yine de iyi oldu. Ancak benim gibi el resmi olabilmişsiniz ha. Benim gibi el resmi yok lan. Paris'te hiç kim sevmiyor lan benim gibi. Benim gibi sevmişsiniz lan. Benim gibi iddia var mısınız? İddia var mısınız?